Merhaba. Hak ediyorsak abone olun. En kusursuz cinayet bir insanın yaşama sevincini öldürmektir. Sizler kendinizi koyun yaparsanız kurtlar da sizi yiyecektir. Benjamin Fraklin. Bilgi şüphede, iyilik yapmak acı çekmekte, kararlı olmak insanı korkuda korur. Konfücyüs. Amacınız insanlara zarar vermekse güce ihtiyacınız var. Diğer her şey için sevgi yeter. Charlie Chaplin.